Görse söyler.
Evet, şimdi vakaların tekrar artmasıyla beraber insanlar tekrar evlere kapanmaya başladılar. Tabii ki bunların hem bir takım motivasyonu arttırıcı, bir takım da düşürücü etkileri gözlemlenebiliyor. Bu noktada evde aile bireyleri kendi çocuklarıyla beraber daha etkin, daha güzel vakit geçirebilmek için bir takım etkinliklerde bulunabilirler. Özellikle tüm gün hani işleri bittikten sonra birlikte oynayabileceği oyunlar oynamalarını öneriyoruz.
Ne yapmalı veliler?
Evet. Çocuklar bu dönemde arkadaşlarıyla birlikte zaman geçirmek istiyorlar. Hepsinin arkadaşlarından uzakta olması, tüm gün evde olması, sosyal hayat en çok kısıtlandığı için bu dönemde en çok da çocuklar sosyalleşmeye ihtiyaç duyuyorlar. Ama tabii ki birlikte yüz yüze temasın mümkün olmadığı zamanlarda ebeveynler çocuklarının özellikle ders aralarında sanki okuldaymış gibi, hani teneffüs olduğu zamanlarda nasıl ki çocuklar araya çıkıyorlar, arkadaşlarıyla oynuyorlar. O aralarda arkadaşlarıyla görüşmeleri için olanak sağlayabilirler. Kendi arkadaşlarını aramaları için buna fırsat vermeleri gerekir. Bu da çocukların gene hani okuldaymış gibi, gene arkadaşlarımla birlikte zaman geçiriyorum, onlarla konuşuyorum, sohbet ediyorum gibi duyguları yaşamalarına neden olabilir. Evet, bir nevi sanki okuldaymış hissi yaratılabilir. Yani okuldaki yaşanan rutinler evde sürdürülebilir aileler tarafından.
Çocuklarına hangi yaklaşımda bulunmalı? Yani sürekli bu kapalı bir ortamda gerçekleşiyor bütün aktiviteler. Sizin önerebileceğiniz
Evet, yani bu dönemde tamamen ders odaklı derslerine çalış, sürekli ders çalış, bak hani tatildeyiz, verimli geçir gibi bu noktada bunun üzerine çok gitmemeli ebeveynler. Çünkü zaten zor bir süreçten geçiyorlar. Olağan dışı bir durum yaşanıyor. Bu durumda çocukların bu olağan dışı duruma vermiş olduğu olağan dışı tepkiler de gayet aslında son derece normal tepkiler. Dolayısıyla bu noktada birbirimizi tolere etme durumları biraz daha azalabiliyor. O yüzden öğrenciler bir takım karşı çıkma tepkilerine karşı aileler daha sabırlı davranmalılar. Çocuğu sadece ders çalışma yönünde teşvik etmemeliler. Çocukların kendi alanlarında kendi başlarına kalmalarına müsaade etmeliler. Belki de bu süreçte en çok ihtiyaç duyduğumuz şey. Çünkü bazen çocuklar evde yani anne baba çalıştığı zaman çocuk eve geldiğinde kendi alanı olabiliyordu. Bu anne babalar için de geçerli. Çocuklar okuldayken anne babalar kendilerine zaman ayırabiliyorlardı. Ama şu süreçte herkesin evde olduğu bir dönemde Kendimize bireysel olarak zaman ayırmamız çok daha zorlaşabiliyor. O yüzden bunlara bu süreçlerde müsaade edilmesi gerekir. Bunda fayda var.
En çok yakınılan konu ne?
Hı hı. En çok yakınılan konu çocukların daha çok böyle kendi içe dönük davranışlar sergilemesi, böyle depresyon belirtileri göstermesi, aile içerisindeki iletişim sorunlarında bir hayli artma var bu dönemde. Bu da dediğim gibi insanların birbirine karşı tolere etmesi, bir takım beklentilerin artmasıyla çok ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu dönemde birbirimizle alakalı gerek ebeveynlerin çocuklardan bir takım beklentilerini biraz daha böyle azaltmalarında fayda var.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Pandemi, korona çocuklarda içe kapanıklığa ve depresifliğe yol açıyor.
Depresyon belirtileri gözükmesine neden olabiliyor. Tabii kaygı da bu dönemde bir hayli artmakta. Çünkü çocuklar virüsü görmedikleri için bilinmeyen bir şey, ilk kez duydukları bir şey. Dolayısıyla ne olduklarını bilmiyorlar. Özellikle de soyut düşünceleri gelişmediği için çocuklarda etraftan duymuş oldukları virüs haberlerini, ailenin konuşmalarını, bir takım tedbir amaçlı önlemleri zihinlerinde çok daha farklı ve büyük şekilde yaşayabiliyorlar. Dolayısıyla da bu da onların kaygılanmalarına yol açıyor. Evet, Pomodoro tekniği dediğimiz şey aslında zamanı çok daha verimli ve etkin bir şekilde kullanma diyebiliriz. Pomodoro zaman birimi anlamına gelir ve özellikle de evde çalışmalar için genelde çalışanların en çok sıkıntı yaşadığı şey zamanı verimli ve iyi kullanamamak. Dolayısıyla bu teknikte kullandığımız zaman işe yarar. 30 dakikalık bir süre bir Pomodoro demek. Dolayısıyla da öncelikle bunu yapmak için önce yapılacaklar listesini çıkarmamız gerekiyor gün içerisinde. Kısa vadede olan, uzun vadede olan iş listesini çıkardıktan sonra 25 dakikalık yapmayı planlamış olduğumuz işe odaklanmamız gerekiyor. Sonrasında 5 dakika mola verilerek tekrar ikinci bir Pomodoro aşamasına geçilebiliyor. Yani toplam 30 dakika bir Pomodoro demek. Bir Pomodoro tamamladıktan sonra gene ikinci Pomodoro aşamasına geçiyoruz. Biz bunu ortalama günde 6-12 Pomodoro şeklinde kullanmalarını öneriyoruz. Bu da yaklaşık olarak 3 ila 6 saat arasında denk geliyor. Eğer mesailer uygunsa kısmen ya da bunu iş yoğunluğuna göre tüm mesai boyunca kullanmalarında fayda var bu tekniği. 4 Pomodoro kullandıktan sonra yarım saatlik bir mola verilebilir. O ara molalarda bir takım Kısa molalar verildiğinde kahve arası, iş yerindeki arkadaşlarımızla telefonla konuşarak zaman geçirme, yani mailleşme, yazışma şeklinde değil de telefonla arayarak sanki iş yerindeymiş hissine kapılarak onlarla birlikte sohbet etmek, sosyal medyada bir surf yapmak, kısa bir şekilde yapmak kişilerin motivasyonlarını, evet, kişilerin motivasyonlarının artmasında faydalı olur.
Biraz da zihnini boşaltmak aslında. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.